Ops, geldim kampımızın ikinci gününün birinci dersindeyiz. Öncelikle bir sormak istiyorum. Ödevlerinizi yaptınız mı? Birinci günün ödevleri, o bölümün testleri çözüldü mü? Antrenman testleri vardı her soru köküyle ilgili ve hepsini içeren bir kontrol testi vardı. Ödevler yapıldı mı? Yapıldıysa ne durumdasınız? Soruları çözebiliyor musunuz? Bana bir yazın bakalım. Peki şimdi birinci dersimizdeyiz ve bu derste 3 önemli soru kökü göreceğiz. Bu soru kökleri ÖSYM'nin %100 formatında hazırlanan sorular. Toprak Yayınları bu anlamda gerçekten çok güzel çalışmış arkadaşlar. %100 ÖSYM formatında sorulara çalışacağız. Bu 3 önemli soru kökü üzerinde de önemli şeyler var size söyleyeceğim. Nefes alın verin ve bana bir odaklanın, ders başlasın. Gel bakalım. Bu parçada karşı çıkılan, eleştirilen durum aşağıdakilerden hangisidir? ÖSYM'nin soru havuzunda yer alan önemli bir soru kökü. Şuraya aldanma. 2025'te pat diye buraya 4 tane bile düşebilecek önemli bir soru kökünden bahsediyoruz. Ne diyor sana? Karşı çıkılan, eleştirilen durum nedir diyor. O yüzden sen yazarın öznel cümlelerine çok dikkat edeceksin. Ve böyle soru cümlesi şeklinde cümleler var mı? Dikkat etmen gerekiyor. Her paragrafta, her soru kökünde ne vardı? Önemli bir kilit cümle olurdu değil mi paragrafta? Peki burada neler olacak? Öznel anlatımlı cümleler önemli olacak. Soru cümleleri varsa yine çok önemli olacak. Ve bir de bağlaçlarla başlayan cümlelere çok dikkat etmeni istiyorum. Özellikle karşıtlık ilgisi kuran bağlaçlara çok dikkat et. Oysa ki, halbuki, ne var ki? Bak bunlara çok dikkat et. Ancak, ama, fakat, lakin gibi bağlaçlara dikkat et. Bunlar karşıtlık ilgisi kuruyor. O yüzden karşı çıkılan durumu sana net bir şekilde verebilecek kilit cümleyi oluşturabilir. O zaman hemen örnek soru gelsin. Evet, hadi bakalım. Bu parçada yazarın karşı çıktığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bu adam neye karşı çıkıyor? Gün içinde zihnimizde binlerce olumsuz düşünce belirirken olumlu olana odaklanmak ne kadar da zor, öyle değil mi? Olumlu olana odaklanmak zor diyor. Peki devam edelim. Eğer siz de olumsuz düşüncelerden bunaldıysanız sabah uyanır uyanmaz ilk iş olarak telefonu elinize almak yerine uyandıktan sonra ilk saatte güne dair olumlu birkaç niyet ile başlamayı deneyin. Olumsuza odaklanma diyor, olumlu bir şeyler yap diyor. Gelsin. İnsanlar olumsuz düşüncelerle hareket edip mutlu olmayı beklemekten başka bir şey yapmıyor ne yazık ki. Ne yazık ki gördün mü? Özellikle son cümleye de bir dikkat eder misin? Dikkat et lütfen. Ne yazık ki olduğu yerde cevap kilitli. Bu adam neyden şikayetçi? Yani insanların olumluya odaklanmayışına şikayetçi. Olumsuz şeylere odaklanıp da olumsuz şeyler düşünüp de olumlu şeylerin önüne böyle hazır bir şekilde gelmesini istemesinden şikayetçi. Peki A'ya gel. Telefonlarıyla çok vakit geçiren insanların sabahları geç kalkması. Ya telefonlarıyla vakit geçirenler sabahları geç kalkıyor dedi mi? Geç kalkmayla ilgili hiçbir şey söylemedi. B'ye gel. Olumlu durumların insanın önüne hazır geleceğinin düşünülmesi. Heh, İşte tam olarak buna karşı çıkıyor. Ya diyor bunu bekleme. Kalkınca diyor şöyle güzel bir niyetlerde bulun, olumlu niyetlerde bulun. Şu telefonu almak yerine güzel şeyleri niyet et diyor. Değil mi? O zaman ne olacak? B seçeneği doğru olacak. Hatta son cümle ne diyor? Beklemekten başka, yani mutlu olmayı böyle beklemekten başka bir şey yapmıyor ne yazık ki. Yani hazır bir şekilde gelmesini bekliyor ne yazık ki. Değil mi? Bunu dedi. Peki C'ye gel. İnsanların günün ilk saatlerini boş vakit olarak görmeleri. Hiç böyle bir şey dedi mi? Günün ilk saatlerini boş vakit olarak görüyorlar falan. Görmesinler falan dedi mi? Demedi. D'ye gel. Hayatın meselelerine kendini kaptıran insanın mutlu olmayı unutması. İşte hayatın meselelerini kendimizi kaptırıyoruz. Bunun sonucunda mutlu olmayı unutuyoruz falan dedi mi? Hayır. Bak bu parçanın dışında normalde çok konuşulan genel bir doğru seni yanıltmasın. Parçanın sınırları dışına çıkmış burada. E'ye gel. Zihnimizi ele geçiren duygularla baş etme yönteminin olmaması. İşte zihnimizi ele geçen duygularla baş etme yöntemi yok. İşte böyle bir yöntem çıkmadı falan. Böyle bir şey dedi mi yahu? Demedi. Bir soru daha çözelim bununla ilgili, çok önemli. Çünkü 2025'te pat diye sınav kağıdına iki tane düşebilir. Bak şimdi bu parçada insanlarla ilgili karşı çıkılan durum aşağıdakilerden hangisidir? Özel bir yönlendirme yaptı, lütfen dikkat et. İnsanlarla ilgili karşı çıkılan durum hangisidir diyor. Bakıyorum. Hayat dev bir mücadele alanı. Buna kimsenin itiraz olacağını sanmıyorum. Tamam. Çabalamazsak yaşamda ne kadar kalabiliriz bilmiyorum. Riskler, hatalar, çatışmalar, rekabet, yorgunluklar, bitişler, yeniden başlayışlar dört bir yana dağılmış durumda. Sürekli uyanık olmamızı, sağımıza solumuza bakmamızı salık veren bir sistem içinde deviniyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle bir ortamda aklımıza mukayyet olmak pek kolay değil. Yani böyle bir ortama karşı çıkıyor. Fark etti mi bunu? Aklımıza mukayyet olmak mümkün değil diyor. Tamam işte cevap burada aslında. Ama devam edelim. Ben hayatın bazı alanlarına tembellik yapmasak da hayatta kalacağımıza pek inanmıyorum. Tembellik yapmasak bile hayatta kalamayabiliriz diyor. Bu alanların en önemlisinin de ilişkiler olduğunu düşünüyorum. Bak bakış açısı kaydı ilişkilere. Birileri bize ilişkilerde epey efor harcamamız gerektiğini fısıldıyor sanki. Alternatifleri çoğalt, asla durma, koş, daha çok koş. Sonunda istediğine ulaşacaksın. Bize söylenenleri yaptığımızda hayata karşı verdiğimiz mücadeleyi kazandığımıza inanıyoruz. O kadar basit değil tabii. İstediğimizi sandığımız şeye ulaştığımızda canımız da çoktan çıkmış olabilir diyor. Hemen soğumadan seçeneklere gel. Çağımızdaki kişilerin gerçek dünyasının dışarıya yansıtılandan farklı olması. Bak parçanın sınırları dışında. Özellikle sosyal medya ile ilgili normalde böyle bir şey konuşulur. Genel bir doğrudur. Ama parçayla alakalı değil. Sınır dışına çıktı. B'ye gel. Sürekli ilişki arayışında olan kişilerin içten içe ruhsal çöküntüye sürüklenmeleri. Parçada ilişki arayışında olan kişilerden bahsetmedi. Buradan dolayı B seçeneği de gitti. C'ye gel. Bir şeylerin peşinden sürekli olarak gitmenin. Bak sürekli bir şeylerin peşinden gitmenin. Burası bana şurayı hatırlattı. Sürekli uyanık olmamızı, sağımıza solumuza bakmamızı bak.
Burası bir hatırlattı yani. Hayatın akışını kontrol etme yanılsaması yaratması. Şimdi C seçeneği olabilir diyorum. Buraya bir artı koydum. Emin değilsin. Sınav kağıdı üzerindesin şu anda. D'ye gel. Hiç korkma. Kendimizle teması kesmiş olmamızın çevremizdekileri hüsrana uğratması. Hiç böyle bir şey dedi mi? Kendimizle teması kesmemiz çevremizdekileri hüsrana uğratır falan. Böyle bir şey demedi. Net gitti. E'ye gel. Ne yapacağı önceden söylenen bireylerin ilişkilerinin başarısızlıkla sonuçlanması. İlişkilerin başarısızlıkla ya da başarıyla sonuçlanmasından falan böyle bir şeyden bahsetmedi. Net bir şekilde sıyırdık. O zaman cevap C seçeneğiymiş. İşte soruda uyanık ol. Sınav anında uyanık ol. Bazen doğru seçeneği tam oturtamayabilirsin. Böyle her zaman tak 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 oturmayacak doğru seçenek. Oturtamayabilirsin. Yakın bir şey olacak. Çünkü burada sana şunu soruyor. İnsanlarla ilgili karşı çıkılan durum nedir diye soruyor. Yani parçadaki herhangi bir yardımcı düşünceyi, ana düşünceyi oraya tak diye koymayacak. Böyle bir şey bekleme. O yüzden net olmayanları ele ve o yakın gelen seçeneğin üzerinde dur, kontrol et. Bir sonraki soru kökü gelsin. Çok önemli bir soru kökü, aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir diyor. Bak lütfen şunun farkında ol. Vurgulanmak istenen düşünce nedir demedi. Sana direkt ana düşünceyi sormuyor, tamam mı? Lütfen bunun farkında ol. Yani parçadaki ifadeler direkt seçeneklere yakın anlamlarıyla inmeyebilir. Böyle bir şey arama. Böyle olursa çok kolay olur böyle bir soru tipi. Sen ne arayacaksın? Ana düşünceyle örtüşen bir düşünce arayacaksın. Bu ne demek? Parçanın konuya bakış açısını çok iyi yakalaman gerektiğini gösteriyor işte. Buna lütfen dikkat et. Konuya bakış açısını çok iyi yakala ve bundan çıkarılması gereken dersi seçeneklerde bulmaya çalış. Konuya bakış açısını destekleyen seçeneğin üzerinde dur diyorum sana. Ve şu çeldiricilerin farkında ol. Seçeneklerde şu tarz çeldiriciler olacak. İşte şu tuzaklar çok önemli. Doğru cevaba gitmekten öte tuzakların da farkında olman lazım. Çünkü sınavda seni genelde ÖSYM iki seçenek arasında bırakıyor. Dikkat et bak, böyle bir soruda seçeneklerde parçanın yardımcı düşüncesiyle ilgili genel bir doğru olur ve sana bu doğru gibi gelir. Şimdi yardımcı düşünce nedir? Parçadaki ana düşünceyi destekleyen düşüncelerdir, değil mi? Her parçada vardır. Şimdi yardımcı düşünceyi buraya koyarsa, bir de bununla ilgili bir genel doğru koyarsa buraya, senin aklınla oynayabilir, dikkatli ol. Sen dersin ki aa evet ya, yukarıda bundan bahsediyordu. Bir de genel bir doğru, beynimiz bu genel doğruları onaylamaya çok yatkın. İşte çok ciddi bir tuzak olur. Lütfen bunun farkında olmanı istiyorum. Sonra şöyle bir güçlü çeldirici de gelebilir ha, dikkatli ol. Parçanın konusuyla ilgili, bak konuya bakış açısıyla ilgili demiyorum. Parçanın genel konusuyla ilgili genel bir doğru.
Seçenekleri konulursa bu da çok çeldirici olabilir. Dikkatli ol. Örnek soru gelsin. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir? Bakalım ne anlatılmak isteniyor? Konuya bakış açısını iyi yakalayacağız. Önemli olan hep başkalarıydı. Başkaları mutlu olmadan o mutlu olamazdı sanki. Tabaktaki son köfteyi hep başkalarına bırakırdı. Köpüksüz kahveyi o içerdi. Az olmuş tabağı hep kendine ayırırdı. Birlikte film izlenecekse hep başkalarının sevdiği ve istediği filmler izlenirdi. Böyle böyle tüketti kendini. Kendi isteklerini kendisi bile bilmez olmuştu artık. Göçüp gidecekti bu dünyadan yakında. Belki de o anda anlayacak yıllarca hiç kimseye yapmaması gerekenleri yaptığını, kendi canının kıymetini. Ömrü bitmek üzere bu hala başkalarının isteklerini gerçekleştirmeye çalışıyor. Dikkat et. A'ya gel. Öncelikli olarak kendini düşünmeyen insan düşünülmemeye razıdır. Şu soru kökünün tekrar farkında olmanı istiyorum. Anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir diyor. O yüzden parçanın direkt ana düşüncesini aramıyorsun. Ana düşünceyi destekleyen, onunla aynı bakış açısına sahip olan seçeneği arıyorsun. Lütfen bunu fark et. Peki kendini düşünmeyen insan düşünmemeye razıdır gibi bir sonuç çıkarabilir misin? Hayır. Gitti. B'ye gel. Günümüz insanı sahip olduklarının kıymetini bilmiyor. Yani insanlar sahip olduklarının kıymetini bilmiyor, şükretmiyor falan. Böyle bir şey dedi mi? Demedi. C'ye bak. Bazı insanlar kendi değerinin farkına varana kadar ömrünün sonuna geliyor. İşte bu düşünce parçada anlatılmak istenenle örtüşen bir düşünce. Çünkü parçada ne diyordu? Neredeyse ömrü bitecek, hala başkalarının isteklerini gerçekleştirmekle uğraşıyor. Canının kıymetini bilmiyor diyordu. Burada ne diyor? Bazı insanlar kendi değerinin farkına varana kadar ömrünün sonuna geliyor diyor. İşte ana düşünceyle örtüşen düşünce. Ana düşünce değil. Örtüşen düşünce, dikkatli ol. D'ye bak. Kendine saygı duymaktan habersiz yaşayanlar etrafındakilere saygı duymaz. Kendine saygı duymaktan habersiz etrafındakilere saygı duymaz. Doldurma bir seçenek, böyle bir şey işlemedi. E'ye gel. Bizi kendisinden daha çok düşünen bir dostum vardı. Her zaman iyi sonuçlar doğurmaz. Hiç böyle bir dostun varlığından bahsetmedi gitti. O zaman gel, gel, gel. Bir tatlı daha soru var. %100 ÖSYM formatında bak bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir? Soru kökünün farkında olman çok önemli. Ana düşünceyi aramıyorsun. Örtüşeni arıyorsun. Bak bakalım. Geçenlerde havaalanında bir arkadaşımla işte bileceğimiz en saçma konuşmaya kulak misafiri olduk. Bu konuşma çok eleştirilen ama bir o kadar da sık rastlanan bir konuya ilişkindi. Yaklaşık yarım saat süren bu sohbette iki kişi birbirlerini ertesi gün ve ertesi hafta ne kadar çok yorulacaklarını anlattılar. Yani birbirinin enerjisini sömürdüler. Sanki biri diğerini, belki de her ikisi birbirinin ne kadar çok çalıştıkları, ne kadar az uyudukları ve ne kadar yorulacakları hakkında ikna etmeye çalışıyordu. Resmen olumsuzluğa itiyorlar. Övünüyorlar mıydı yoksa yakınıyorlar mıydı? Bir türlü anlayamadım ama sohbetleri ilerledikçe daha çok yorulduklarından emin oldum. Her ikisi de şu tür şeyler söylüyordu. Yarın çok yorulacağım. Bu haftayı nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Bu gece sadece 3 saat uyuyabileceğim. Onların anlayamadığı şey ise bu düşüncelerin gerçekten de yorgunluğa yol açmasıydı. Zırvaladı, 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 zırvaladı metin ve şimdi sona geliyor, dikkat et. Sohbeti dinlerken ben de kendimi çok yorgun hissetmeye başlamıştım. Bence al.
Sana şuraya kocaman yazıyorum. Bir parçanın ana düşüncesini veren kilit ifadelerden biridir. Bence, bana göre, bunlara dikkat et çünkü burada fikrini söyleyecek. Bence kişinin yorulacağını düşünmesi beynine yorulacağı mesajını gönderir ve kişi de programlandığı biçimde kendini yorgun hisseder. İşte ana düşünce son cümleye kilitlenmiş, direkt burası. Buradan başka yere bakmana gerek yok. Bu parçada şuralar hep bu ana düşünceyi besleyen yardımcı düşüncelerdi. Gel bakalım. Bireylerin istemedikleri durumlar karşısında şikayet etmeleri normaldir. Tamam, bu ama parçanın sınırları dışında bir doğru. Normal olabilir ama parçanın ana düşüncesi bu değil. Parçanın ana düşüncesi şu. Yani böyle beynini olumsuza yönlendirirsen, yorulacağını düşünürsen yorulursun abi diyor sana. Peki B'ye gel. Yakından ya da övünülen durumlar sohbet sırasında ortaya çıkar. Sohbet sırasında çıkar bu tarz durumlar falan dedi mi? Demedi. Bu da parçanın sınırları dışındaki genel bir doğruydu. C'ye gel. Beyne gönderilen olumsuz iletiler fiziksel yorgunluğa neden olabilir. Gördün mü? Oradaki insanları dinlerken ne kadar yorulduğunu söyledi değil mi? Ve en sonunda da ne dedi? Bence kişinin yorulacağını düşünmesi beynine yorulacağı mesajını gönderir ve kişi de programlandığı biçimde kendini yorgun hisseder. İşte bitti. C seçeneği doğru cevap. Peki D'ye bak. Başkasının söylemlerinin fiziksel durumumuzu etkilemesi mümkündür. Dikkat et, dikkat et. Burada geçen bir yardımcı düşünce çeldirici olabilir. Hani onların konuşmalarından, söylemlerinden etkilendi ya işte hocam deme bana. Ana düşünceyle örtüşen düşünceyi soruyor. Bu yardımcı düşünceyle alakalı bir şey, aman diyeyim. Bu ana düşünceyi besleyen bir düşünceydi. Çok güzel. %100 ÖSYM formatında bir çeldirici konmuş buraya. Hoşuma gitti. E'ye gel. Birini değerlendirirken sadece söylediklerinden yola çıkmak yanlıştır. Allah Allah. Hiç böyle dedi mi? Sadece söylediklerinden yola çıkmamalıyız falan böyle bir şey demedi. Bu doldurma bir seçenekti. D seçeneği çok kuvvetliydi. Buna dönüp bir kez daha bakmanı istiyorum. Peki önemli bir soru kökü daha gelsin. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir? Belirtilenlerle ilişkilendirilebilir. Ha, şimdi dikkat et. Hangisi ana düşünceyle örtüşmektedir falan demedi. Bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir ya da belirtilenler ile ilişkilendirilebilir. O zaman bu parçanın ana düşüncesini anlamak önemli. Konusunu anlamak önemli. Konuya bakış açısını anlamak önemli. Yani bu parçada söylenen her şey ve tekrarlanan tüm ifadeler, ana düşünceyi yansıtan tüm kelimeler çok önemli olacak. Tamam mı? Gel şimdi bir bak bakalım 2023 ve 2024'te çıkan soru sayısını görüyorsun. Bu ne demek? İsterse burada hiç çıkmamış olsun. Buraya en az 2 tane hemen düşebilir demek. Dikkatli ol. Soru havuzunda son yıllarda önem verilmiş. Peki gel soruya bak. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir? Hemen bakıyorum şimdi. Sevgisiz bir asırda sevgisiz kalabalıklar arasında yaşamamızı sürdürmeye çalışıyoruz. En azından birçoğumuz için geçerli bir durum. Kurt Vonnegut Bu dünyada herkese yetecek kadar sevgi var. Yeter ki insanlar aramayı bilsinler. Aramayı bilmediğimiz, daha da önemlisi birbirimize sevgimizi göstermediğimiz, sevginin dilini konuşmaya yanaşmadığımız o kadar fazla an var ki bunun adı sevgi olamaz. İşte parçayı yazan kişinin böyle keskin ifadelerine çok dikkat et. Yani diyor ki sana sen sevgini belli etmediğin takdirde sevgi sevgi değildir diyor. Paylaşacaksın arkadaşım diyor sevgiyi. Peki mutlu ve uzun süreli bir ilişkiyi besleyen son cümleler kilit. Psikolojik ve duygusal damarlar şüphesiz ki sevmek ve sevdiğini her gün göstermektir. Mutlu ilişkilerin temelinde ne varmış? Şüphesiz, çok kesin bir yargı. Şüphesiz ki sevmek ve sevdiğini her gün göstermek varmış. Şu şüphesiz ki gibi ifadelere dikkat edelim. Yazarın düşüncesini, kişisel görüşlerini kilitleyen kilit ifadedir. Peki seçeneklere gel. Sevgisiz bir ortamda büyüyen çocukların sevginin kıymetini bilmeleri zordur. Şimdi seçenekleri nasıl elediğime çok dikkat etmeni istiyorum. Sevgisiz ortamda büyüyen çocuklardan bahsetti mi parçada? Hayır, böyle bir bakış açısı söz konusu değil. A seçeneği gitti. B'ye geldim. Sevgi karşı tarafın da sevgisiyle karşılık bulursa anlam kazanmış olur. Sevginin karşılıklı olması gerektiğiyle ilgili bir şeyden bahsetti mi? Bu yönünden hiç bahsetmedi. C'ye geldim. Sevgisizliğin hüküm sürdüğü çağlarda insanlar sevgisiz çocuk yetiştirir. Sevgisiz çocuk yetiştirmekten bahsetmedik. Çocuk yetiştirmekten bahsetmedik. C'ye gitti. D'ye gel. Sevdiğimiz insana göstermekten kaçındığımız sevgi, sevgi değildir. Ne dedi? Ya şüphesiz ki dedi, mutlu ilişkilerin temelinde sevgini her gün göstermek var dedi, değil mi? O zaman bu parçada belirtilenleri destekliyor mu D seçeneği? Tabii ki de destekliyor. E'ye bak, sevgi göstermesi için birini zorlamak. Doğru. Hiç zorlamaktan bahsettik mi? Bahsetmedik. Cevap D seçeneğiymiş. Şu kilit ifadelere seçeneklerde de bize eleten kilit ifadeler vardır. Onlara da lütfen dikkat et. Bunlar parçadaki konuya bakış açısına aykırı olan ifadeler. Ele gitsin. Peki son soru gelsin. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir? Peki parçada neler belirtilmiş? Konuya bakış açısı ne? Parçayı okurken tabii ki de konuya bakış açısı, konu, ana düşünce hepsi hakkında fikrimiz olacak. Bakalım. Düşündüklerimizi yaşıyorsak, düşündüklerimiz bizi biz yapıyor ise olumsuzluklarla dolu bir bilinçaltı ile başarıya ve mutluluğa ulaşmamızın ne kadar imkansız olduğu çok açıktır. Düşündüklerimiz bizi biz yapan şeylerse olumsuzluklarla başarıya ulaşmak imkansızdır dedi. Devam. Çok keskin bir ifade. Bunlara dikkat et diyorum sana. Olumlu düşünce kalıplarının doğrudan bilinçaltı tarafından edinilmesi, bireyin arzu ettiği pozitif değişimi kısa sürede kalıcı olarak değiştirmesi bir mucize değildir. Beynin mucize gücünü bireyin lehine çevirmektir. Zira, bak toparlayacak sana söylediklerini. Zira beynimiz ile düşünür, onunla varsayar, varsayımlarımız ile karar veririz, onlarla hareket ederiz ve aslında Aslında kelimelere dikkat, varsayımlarımıza dönüşürüz. Hemen seçeneklere geliyorsun. Kendinize değer verene kadar zamanınıza değer vermeyin. Zamanınıza değer verene kadar da onunla hiçbir şey yapmayın. Ya zamana değer ver, kendine değer verme falan böyle bir şey demedi. Doldurma bir seçenek. Seni oyalamak için verilmiş. Böyle seçenekler özellikle uzun cümlelerden oluşur. Hiç kafana takma. B'ye gel. Zihninizi olumlu düşüncelerle besleyin. Çünkü düşündüğünüzden daha yükseğe asla ulaşamazsınız. Ne dedi? Olumsuz düşüncelerle başarıya gidemezsin. Beyninde ne varsa ona dönüşürsün dedi. O yüzden bu parçada belirtilenleri destekler nitelikte mi? Evet, destekler nitelikte. Bu sorularda yanılmanızın sebeplerinden bir tanesi de şu. Soru kökünü unutuyorsun. Seçenekleri okurken sanki parçadaki ana düşünceyi ararmış gibi davranıyorsun. Parçanın konusunu ararmış gibi davranıyorsun. Seçeneklerde de bunlar olacak. Dolayısıyla seni tekrar tekrar okumaya itecek bu seçenekler. Sen neyin farkında olmalısın? Parçada belirtilenleri destekleyen bir şey arayacaksın sen, tamam mı? Ona dikkat. C'ye bak. Zorlu zamanlar geçmez görünür ama zoru seven insanlar bunu anlatmanın bir yolunu bulur. Zoru seven insanlardan bahsetmedik. Başka bir bakış açısı gitti. D'ye gel. Hata yapmaktan kaçınmanın tek yolu, hata yapmaktan kaçınmaktan bahsetmedik. Gerisini okumam bile gitti. E'ye gel. İçinizdeki güce ne kadar bağlanırsanız hayatınızın her alanında o kadar özgür olursunuz. Hayatımızın alanlarında özgür olmamızdan falan bahsetmedi. Böyle bir bakış açısı yok. Gitti. Evet, kampımızın ikinci gününün birinci dersini tamamladık. 3 önemli soru kökünden bahsettik. Şimdi sen gidiyorsun. Bu soru kökleriyle ilgili antrenman testleri var. %100 ÖSYM formatında çeldiricilerden oluşmuş sorular. Gidiyorsun, ödevini yapıyorsun ve sonrasında kampımızın ikinci gününün ikinci dersine ödevlerini yapmış olarak, dinlenmiş olarak geliyorsun. Haydi bakalım, kolay gelsin. Görüşürüz.